Peki sonra ne oluyor? Şimdi bazı sosyal medyada ifadeler var. Bazı hezeyanlar savuran insanlar var. Ne diyorlar? Efendim cehennemde kimse kalmayacak diye bazı böyle hezeyan savuranlar var. İslam dışı, İslam'la alakası olmayan, altyapısı olmayan, altyapısı Kur'an ve hadis destekli olmayan kendi fikirlerini böyle insanların ahlakını, imanını, dinini ifsad etmek için sırf bu vazifeyle görevli şu an sosyal medyada insanlar var. Müslüman gömleği giymiş ama aslında kurt. Aslında kurt. Senin imanını çalmak için tetikte bekliyor. Neymiş efendime söyleyeyim? Kafirler de cehennemden çıkacakmış. Kafirler, cehennemin sonu varmış. Efendim herkes cezasını çektikten sonra, hocam 60 sene ömrü vardı adamın, 70 sene ömrü vardı adamın. Dünyada bile efendime söyleyeyim bir cezanın karşılığı nedir? 30 sene, 35 sene ceza alıyor ki herkes ceza yaptığı cürüme göre ceza alıyor. 60 sene ceza, 60 sene günah işleyen bir insan, 60 sene, 70 sene Allah'ı tanımayan bir insan neden ebedi olarak azap çeksin ki? O da 60 sene yanar. Mantıklı mı? Biraz mantıklı geliyor değil mi ilk başta? Hani o da 60 sene yanar, 70 sene neyse cezasını çeker, ondan sonra çıkar. Hapiste öyle değil mi? Yani insan cezası çektikten sonra hapisten çıkmıyor mu? Bakalım Allah ne diyor? Sen kendi kafana göre mantıksal bir yorum getiriyorsun ama Rabbimiz ne buyuruyor? La tufettahu lehum ebvâbus semâ. Devam ediyor. Ve lâ yedhulûnel cennete. Asla cennete giremeyecekler. Rahmet kapıları açılmadı. Sonrasında asla cennete giremeyecekler. Bir şartla. Bir şart var. Cennete girmek için Allah bir şart sunuyor. Nedir o? Hatta yelicel cemelu fi semmil hiyat. Eğer o kafir bir deveyi iğne deliğinden geçirebilirse buyursun cennete girsin diyor Allah. İğne deliğinden bir deveyi geçirebilirse Allah meydan okuyor yani. Geçirebilir mi kimse bir deveyi iğne deliğinden? Var mı böyle bir sihirbaz? Ya giremeyecek diyor Allah. Bu kadar net Rabbimiz. Peki niye Cenab-ı Allah efendim 60 senelik kafirliğine karşılık ebedi cehennemde yaksın onu? Çünkü Rabbimiz O kafir hayatta ebedi olarak yaşasaydı, Allah Teala ölümsüzlüğü verseydi bize, bir Müslümana da ölümsüzlük versin, bir kafire de Allah ölümsüzlük versin. Tamam. Bana Allah ölümsüzlük verseydi, ben Rabbimi bırakır mıydım? Ben sonsuza kadar namaz kılmaya devam eder miydim? Söyleyin. Yani ben pazarlık yapmadım ki Allah'la ya. Bana efendim ben 60 sene sana namaz kılacağım, 60'ından sonra emekli olacağım. Böyle bir pazarlık yapan var mı Allah'la? Yok. Cenab-ı Allah bize sonsuz ömür verseydi, biz gene de alnımızı secdeden kaldırmayacaktık. He, aferin diyor Müslüman. Sen ki diyor bu niyettesin, ben de sana sonsuz cennet veriyorum, sonsuz mükafat veriyorum. 60 senelik ömrüne karşılık sana sonsuz cennet veriyorum. Ölmeyeceksin. Ebedi cennette yaşayacaksın. Kafir! Sen de aynı şekilde. Eğer sana sonsuz ömür verseydim, sen de kafirliğinden dönmeyecektin. O zaman senin de cezan, söyleyeyim, ebedi cehennem.